Selam Muhammed.
Selam Cem.
Nasılsın bugün?
İyiyim, sen nasılsın?
Çok teşekkürler.
Adım Adım Amazon serimizin bu videosunda Payoneer'den bank statement alamıyorsunuz. Fark ettik. Biz de yenisini çekelim dedik. Bizim eski bank statement alma videomuzda, yani eskiden Payoneer'i açar açmaz bank statement alınabiliyordu. Şimdi herkes fark etmiştir. O videoyu izlerseniz eğer görürsünüz. Direkt olarak bank statement alınamıyor. Birkaç işlem yapmak gerekiyor. Onay almak gerekiyor aslında Payoneer'den. Sonrasında bank statement'ınızı kolayca alacaksınız. Bank statement nedir? Bir ondan bahsedeyim. Hiç burada işi olmayanlar için, gerçi işi olmayan da neden bu videoyu izlesin ki, değil mi? Ama ben yine de bahsedeceğim. Bank statement'ı alıyoruz çünkü Amazon hesabımızı, satıcı hesabımızı açarken bank statement ya da kredi kartı ekstresini yüklememizi istiyor Amazon. Bank statement'la hesap açmak isteyenler Payoneer'den genellikle bank statement alıyor. Bu Payoneer'den alınan bank statement nasıl alınır? Başlıyoruz. Account Activity tarafına baktığımızda burada Amazon için bank statement alma diye bir adım vardı. O yok. Yani var normalde, buraya gelmesi gerekiyor. Yani hesabınızı bir onaylamanız gerekiyor. Neleri kontrol edeceksiniz? Bir, Payoneer hesabınızda aktif bir USD hesabınız var mı? Yani dolar hesabınız var mı? Bunu kontrol edeceksiniz. Burada var gibi görünse de şuradaki 3 noktaya basıp Reserving Accounts'a tıklayıp arkadaşlar bu alanda bakın Request Accounts diyor. Yani size direkt dolar hesabınızın bilgilerini vermiyor. Nedir bu? İşte dolar hesabınızın hesap numarası, yönlendirme numarası, banka hesap bilgilerinizi vermiyor size. Bu nedenle Request Accounts yapacağız birazdan. Ne olması gerekiyor? Şuradan hemen sağ üst köşeden ayarlara tıklıyorum. Ayarlardan Verification Center. Verification Center'e gidiyorum. Burada bizden birkaç bir şey istiyor olabilir. Nedir bu? Mesela bizden şu anda kimliğimizin önlü arkalı fotoğrafını istiyor. Önce bunu yükleyelim mi? Ne yaptık? Tekrar bir bahsedeyim. Ana sayfadayım. Öncelikle profil bölümünden Settings'e bastım. Sonrasında Verification Center'a gittim. Burada neler istiyor diye baktım. Şu anda benden sadece kimlik istiyor. Kimliğime submit diyorum. Burada kimliğin verildiği ülke Türkiye seçili. Yükleyebileceğiniz belge türleri sürücü belgesi, pasaport ve National ID kimlik. National ID'yi seçtim. Kimliğimizin okunaklı, düzgün, kaliteli bir fotoğrafını çektik. Ön yüzünü yüklüyorum önce. Ön yüzünü yükledim. Arka yüzünü yüklüyorum. Arka yüzünü yükledim ve submit diyorum. Evet, submit ettik. Geri geliyorum. Tamamdır. Tekrar home'a gidiyorum. Sonrasında tekrar bir kontrol edin Account Activity'yi. Bakın burada hala yok. Çünkü neden? Settings'e gidiyorum. Verification Center'a gidiyorum. Bakın burada required, yani istenilen bir belge, istenilen bilgi henüz yok şu anda Amazon tarafından. History bölümüne gidiyorum. Bakın burada National ID istemiş. İstendiği zaman, yüklendiği zaman burada gözüküyor ve under review. Status under review'da inceleniyor şu anda belgemiz. Onaylandığında burada onaylandı diyecek. Şu required bölümünü istenilen bir şey var mı yok mu sürekli kontrol etmeniz gerekiyor. Bunun dışında zaten bizim şu anda bir dolar hesabımız aktifte yok. Dolar hesabını aktifleştirmemiz gerekiyor demiştim. Reserved Accounts butonuna basıyorsunuz. Şuradan Request Accounts diyoruz. Sonrasında Next butonuna basıyorum. Dolar hesabını seçiyorum. Şurada 6 tane hesap daha seçebilirsiniz. GBP falan seçebilirsiniz istediğinizi. Sorun değil. Sonrasında burada 2'ye 6 görüyorsunuz. Dolar ve GBP seçtim. Next diyorum. Submit Request diyorum.
İstek gönderiyorum şu anda. Bakın, burada Provide Documents. Tekrar karşıma çıktı kimlik ekleme. Bunu zaten submit ettin diyor. Eğer etmeseydiniz burada submit butonu çıkacaktı. Yani bunu zaten gönderdin diyor. Bir de küçük anket tarzı bir şeyi var. Onu submit etmemizi, göndermemizi istiyor. Buna submit dedim. Bu da enteresan bir şey gerçekten yani. Hesabını niçin kullanacaksın? To reserve funds from marketplace. Marketplace'lerden ödeme almak için kullanacağım. Evet, bunu seçtim. Sonrasında burada ne yapıyorsun yani? Sales marketing seçebilirsiniz. Burada satış yapacağız, marketing. Tam olarak işini açıkla diyor. Sales. Yani satış. Buraya bir metin girmenizi istiyor. Birazdan gireceğiz. Şimdi Amazon hesabınızın bir URL'ini istiyor. Yani burada aslında web siteniz varsa, yani sizin store'unuzu görebileceği bir URL, bir link istiyor sizden. Eğer yoksa diyor, şurayı iyice okuyun, anlayın. Şuradaki bölüm. Eğer bir URL sağlayamıyorsan diyor, nerede satış yapacaksan onu yaz diyor. Biz buraya www.amazon.com yazabiliyoruz. Ben de bunu yazdım arkadaşlar. Eğer bir satıcı hesabınız varsa, ki yoktur sanmıyorum. Şöyle bir formatta amazon.com/mystore, yani store isminiz, mağaza isminiz yazacak. Ben şu anda sadece bunu yazdım. Buradan da en üstü seçiyorum. I manage my page. Kendi sayfamı yönetiyorum şeklinde. Buradaki volümünüzü seçmenizi istiyor. 0-5000 hiçbir önemi yok. Seçiyorsunuz. Şuraya da küçük bir metin yazacağız. Amazon'da satış yapmaya yeni başlıyoruz. Genellikle ev dekorasyon ürünleri satacağız. İşte biblolar, home decoration ürünleri ve benzeri gibi bir şey yazdık kısaca. Yani siz bunu kendiniz Google çeviriden yazabilirsiniz. Satmak istediğiniz gerçekten bir ürün gamı varsa mesela atıyorum şunu şunu satacağım, şunu şunu satacağım şeklinde yazabilirsiniz. Ama başına hani yeni satış yapmaya başlayacağım mı ekleyebilirsiniz. Bunlardan sonra submit diyoruz. Evet, şu anda submit edildi. Yapmanız gereken başka bir şey yok. Size maille bildirecekler. Eğer arada bir takip ederseniz sizin için daha iyi olacaktır. Neyi takip edeceksiniz? Gireceksiniz Payoneer'e. Home'dasınız. Şuradan Reserving Accounts'a tıklıyorsunuz. Request Under Review diyor. Dolar hesabımıza, yine GBP hesabımıza. Approved olduğunda şurada Approved Accounts bölümüne yansıyacak. Ayrıca Account Activity bölümüne geldiğinizde burada Amazon için Bank Statement al diye bir şey çıkacak. Onay süreci birkaç gün sürebilir. Siz birkaç gün içinde sürekli gelip buraya bunları az önce gösterdiğim gibi kontrollerini yapın. Şimdi biz de birkaç gün bekleyeceğiz. Birkaç gün sonra Payoneer Bank Statement nasıl açılır hemen ona bakalım.
Payoneer Bank Statement'ı alımında ihtiyacımız olan Amerika dolar hesabı şu anda aktif oldu. Payoneer hesabını 30'unda açmıştık. Aktif olduğu maili yine 30'unda geldi. Payoneer'den nelere ihtiyacımız var Bank Statement alabilmek için, onları bir tekrar göstermek istiyorum. Dolar hesabımız, Reserving Accounts'a tıklıyorum ve burada hesabın görünüyor olması lazım. Approved olması lazım. Tıkladığınızda bank account number'ınızın, routing number'ınızın görünüyor olması lazım. Ve aynı zamanda bunlar yine görünmüyorsa Settings bölümünden Verification Center'a tıklayarak Required bölümünde herhangi bir belge istiyor mu sizden, bunu tekrar bir kontrol etmenizi öneriyorum. Şuradan bir history'e baktığımız zaman bizim burada National ID istemişti. Yani bir kimlik istemişti. Onu onaylamış. Anket tarzında bir şey yaptı bize. Onu henüz hala inceliyor. Fakat şu anda biz bank statement'ımızı Alabilir durumdayız. Bank Statement nasıl alınır? Account Activity'ye tıklıyorum. Account Activity'den Account Statement for Amazon tarafın açık olması gerekiyor. Buna tıklıyorum. USD hesabımı seçiyorum. Eğer dolar hesabı almak istiyorsanız, yani dolar hesabınızın bank account statement'ını almak istiyorsanız, Payoneer'inizde kayıtlı olan dolar hesabınız çıkıyor zaten aşağıda. Bir tane var bizde şu an. Ona tıklıyoruz. Next diyoruz. Evet, bu bilgileri dolduruyorsunuz. Bu bilgileri nasıl dolduruyorsunuz? Amazon'daki yasal isminiz, soy isminiz arkadaşlar. Bunu giriyorsunuz buraya. Hesabınızla ilişkili e-posta adresiniz. Yani Amazon hesabınızı açmadıysanız henüz, ki açmadınız, bu belgeyi alarak açacaksınız. E-posta adresinizi şimdiden belirleyin. Amazon için yeni bir e-posta adresi açmak isteyebilirsiniz. Oraya da bu e-posta adresinizi yazın bence. Devamında ülkemizi seçiyoruz. Şimdi buraya adres gireceğim. Eğer kredi kartı ekstreniz yoksa, ki muhtemelen bu belgeyle Amazon hesabı açmak istiyorsanız kredi kartı ekstresiyle açmayacaksınız. Bu belgeye ihtiyacınız varsa Türkçe karakter kullanmamanız gerekiyor. Çünkü kullandırtmıyor. Evinize gelen bir fatura varsa, şimdi burada fatura kafaları karıştıracak ama sadece size kolaylık olsun diye söylüyorum. Bir daha uğraşmayın diye söylüyorum. İleride suspend olursanız faturanızı direkt yükleyip hesabınızı suspend'den kurtarabilirsiniz. Amazon hesabınızdan bahsediyorum. O yüzden adres bölümüne alın elinize bir fatura, elektrik olur, doğalgaz olur, su olur. Evinize gelen bir faturayı alın. O alandaki adres nasıl görünüyorsa, faturadaki adres nasıl görünüyorsa buraya da o adresi yazın. Hatta Amazon hesabınızı da o adresle açmanız gerekecek. Bunun planlamasını en baştan yapın ama siz öyle planlamadıysanız kafanızı da hiç karıştırmak istemem. Buraya adres giriyorum. Amazon'a gireceğim adresle noktası virgülüne kadar aynı olacak. Adresimizin açık adresi tamamını yazdık. İlçemizi yazacağız ama ilçe kutucuğu yok burada. Adres satırı, yani adres satırının birinci satırın en sonuna ilçenizi de ekleyebilirsiniz. Sonrasında şehrinizi ekleyin. Sonrasında posta kodu. Devamında download butonu çıkıyor. Payoneer ekstremizi indiriyoruz. Evet, burada satıcı hesap bilgileriniz, adresiniz, e-posta adresiniz, isminiz, soy isminiz var. Şu alanda Payoneer'in içindeki dolar hesabınızın routing number'ı, yani yönlendirme numarası ve account number'ı, hesap numarası bulunuyor. Bu numaraları da yine Amazon'daki deposit metot alanına kaydederek satıcı hesabınızdan ödemeleri bu tarafa alacaksınız.
Bank statement ve buna benzer binlerce konu var. Sürekli değişen aslında. Biz bank statement videosunu ortalama 4 ay önce falan çektik. 4 ay içinde bu kadar şey değişti. Amazon'da da yine böyle. Sürekli güncel kalmakta, yani tek bir video izleyip de yapmaya çalışmaktansa, orada kafaları kaybetmektense sürekli bir arayış içerisinde, sürekli bir araştırma içerisinde olmanız sizin için süreç boyunca, yani sadece Payoneer değil, Amazon tarafında, ürün araştırma tarafında, Alibaba tarafında, ürün satın alma tarafında, her yerde donanım sahibi olmak istiyorsanız uygulamadan korkmamanız gerekiyor ve oldukça güncel videolar izlemeniz gerekiyor eğer bir yerden bir danışmanlık almıyorsanız ve sürekli olarak bir şeyleri denemeniz gerekiyor. Aslında kısaca bu işin formülü bu. Denemekten korkmayın. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Umarım çok yararlı bir video olmuştur. Ben Muhammet Usta. Hoşçakalın.